Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber output yani çıkış elemanlarını göreceğiz. Önceki videolarımızda sensörler konusunu işlerken sensörleri iki gruba ayırmış, dijital ve analog sensörler olarak işlemiştik. Bugün output elemanlarını da yine sensörlerde yaptığımız gibi iki gruba ayırarak işleyeceğiz. Bunlardan ilki standart output elemanları yazıyorum. Bir diğeri de encoder motor yani kodlayıcı motorlar. Standart output elemanlarını tanımaya başlayalım. İlk olarak bir motor alalım. Bir diğer standart çıkış elemanımız lamba. Bir diğeri solenoid valve. Şöyle hepsini almak istiyorum buraya. Elektromagnet ve bir de buzzer yani ses çıkışı. Arkadaşlar öncelikle solenoid valve ve elektromagnet bu seviye için uygun olmadıklarından şimdilik silmek istiyorum bu iki sembolü. Daha sonra ilerleyen seviyelerde bu iki çıkışla ilgili daha ayrıntılı örnekler yapacağız. Solenoid valve elektropnömatik sistemlerde kullanılan bir çıkış elemanıdır. Elektromagnet ise elektriksel sinyaller sayesinde bir manyetik alan oluşturmamızı sağlayan bir semboldür. Şimdilik siliyorum iki sembolü de. Evet. Şimdi diğer çıkış elemanlarıyla ilgili incelememize başlayalım. Arkadaşlar kullanacağım motor 9 voltluk ve yaklaşık 0.3 amper akım tüketen bir DC motordur. Yine lamba 9 voltluk gerilim için tasarlanmış 0.1 amperlik bir lamba olacaktır. Kullanacağım lamba. Evet, şimdi motor için bir örnek program yazalım.
Motorumuzu buradan alalım. Saniye ekleyelim. 2 saniye olsun. Saat yönünün tersini ayarlayalım şunda. Bunu da 2 saniye yapalım. Ve sürekli bir döngü şeklinde ayarlayalım programı. Başlatıyorum. Evet. Motorumuz saat yönünde 2 saniye ilerledikten sonra saat yönünün tersine doğru 2 saniye ilerliyor. Ve bunu sürekli bir şekilde devam ettiriyor. Durduruyorum. Örneğimize diğer çıkış elemanları da bağlayalım. Siliyorum şu örneği. Şöyle yapalım. M1 motoru 2 saniye sağ tarafa ilerlesin. Ve bitiminde kırmızı ışık M3 lambası yansın. Sonra M1 motoru 2 saniye sol tarafa ilerlesin. Ve yine bitiminde M2 buzzer devreye girsin. Ve bunu sürekli bir döngü halinde yapalım. Hemen yazılımına başlayalım şimdi. Başla dedik. M1 motorunu aldık. Clockwise olacak, saat yönünde. Saniye ekledim. 2 saniye. Tekrar motoru aldım. Off konumda olacak. M3 lambayı ekledim. Yine 2 saniye. M3 lamba off konumda olacak. M1 motoru counterclockwise saat yönünün tersine doğru yapacağız. 2 saniye. M1 motoru off konumda olacak.
M2 buzzer olacak. Şunu ayarlayayım. Hızını biraz düşürüyorum. 4 yapıyorum. Pardon. Saniye ekledim. 2 saniye. M2 buzzer off konumda olacak. Evet. Şurayı bağlıyorum. Şurayı da sürekli döngü olacak şekilde yapıyorum. Evet. Şimdi deneyelim. 2 saniye sağ tarafa gitti. Kırmızı lamba yandı. Sonra tekrar 2 saniye sol tarafa geldi. Buzzer devreye girdi ve bunu sürekli bir şekilde yaptı. Evet, programını yazmış olduk. Durduruyorum şimdi. Bu dersin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.